Evet, Büyükmandıra T V seyircileri, bugün üç Şubat iki bin sekiz, Büyük Derbi'ye yaklaşık yarım saat var. Taraftarlarımızdan yorumları alacağız. Cem Bey,
Ee, iyi akşamlar. Ee, zor bir maç olacak fakat Fenerbahçe Galatasaray her zaman çok rahat yeniyor ama bu kupa maçı belli olmaz. Vallahi içimden Galatasaray'ın galibiyeti geçiyor ama şans artık bir şey diyemiyorum.
tahmini bir skor verebilir misiniz?
Vallahi Fenerbahçe üç fark yapabilir büyük bir ihtimalle.
Diyorsunuz. Evet, Şener Bey güldü oradan.
Evet.
<laughs> Farklı bir yorum.
Yok. Ben paramı Fenerbahçe'ye yatırdım. İşi garanti aldım. Galatasaraylıyım.
Bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'ye yatırıyoruz.
Galatasaray kazanırsa sevineceğim. Fenerbahçe kazanırsa para kazanacağım. O yüzden üzülmüyorum ama maçın Galatasaray'ını Galatasaray almasını istiyorum ve alacak da.
Maç skoru hakkında
Bugüne kadar biz oraya her zaman favori gittik. Onlara favori giderek yenemedik. Ama bu sefer onlar favori, biz yeneceğiz.
iddialısınız.
Kesinlikle.
Niye gide
İddialı, iddialı olmasam formayı giymezdim.
giden para ne olacak?
Boş ver parayı ya. Dayı.
Bir de ben bir şey ilave edeceğim. Ben bir Galatasaraylıyım fakat şimdi dünyada bir ekonomi e, çok zor durumda. Parası olan ya altına yatırıyor ya borsaya ya da dolara şu günlerde. Ben diyorum ki sadece Fenerbahçe yatır. Neden dersiniz? bire bir altmış beş veriyor. on milyara altı buçuk milyar para alıyorsun. Hiç ne altın ne dolar ne mark ne euro bu parayı verebilir. Onun için Fener'e yatırılması gerekiyor.
O zaman Fener'in başarısı da politik mi?
Vallahi onun için bir şey diyemeyeceğim. Politik olması lazım.
Sanal bir başarı yani. Para kazanma amacıyla.
Sanal bir başarı. Evet, evet, evet.
Gerçek başarı Galatasaray'da yani.
Evet efendim, doğru söylüyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. <laughs>